Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Subway Surf ile Brawl Stars bir işbirliği yapacaktı. O işbirliği geldi. Biz Mega Kumbarayı bir açalım. Oo. Evet, güzel. Güzel, tamam. 3 tane star hediyesi geldi. Tamam. Hadi bir efsanevi bekliyorum. Efsanevi, efsanevi. Hadi efsanevi. Gelirsin. Gelmedi. Neyse. Geldi. Yo. Subway Surf'ün şeyini aldım da ben hiç oynamadım ki oğlum bu oyunu. Aha, Mega Kumbara. Açıyorum. Neler gelecek acaba? Bir tane sprey. Ne? Ne bu? Kıyafet falan mı? Arkadaşlar çok değişik bir şey geldi. Ne bu? Arkadaşlar ne oluyor? Yeni Subway... Tamam, geç bunları. Tamam. Parlamasını bekliyorum da parlamaz ya. Evet, parlamadı arkadaşlar. Bu mega kutudan bir şey gelmedi. Bu arada arkadaşlar bir tane etkinlik geldi. O etkinliğe de şimdi bakacağım. Eve geri dönelim. Şimdi Subway Surf'ün Subway koşusu olan yeni etkinliğine giriyoruz. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bir maç yapacağım sadece göstermek için. Çünkü bayağı güzel olmuş. Yani bayağı güzel de abartmayalım. Ama inşallah internet çeker. İnternet sıkıntısı yapıyor. Evet, güzel. De ben neden surf? Heh, internet var. Bakın şeye bindim. Allah! Tren çarptı. Ben bu arada hiç oynamadım. Çok iyi çok iyi diye övüyorum da. Hiçbir şey yokmuş bunda. Normal bizim oynadıklarımızdan. Aha, asker var. Şey var. Bekçi var. Gördünüz mü bu arada bekçi var. Arkadaşlar bekçi. Nerede o bekçi? Bakın. Geziyor. Bu arada sonra Subway Surf'e de bakacağız. Bakalım Brawl Stars'ın işbirliği nasıl olmuş. Ah, gene öldüm. Yes.
Aç. Aa, bir şey anlamadım. Öldür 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 öldür. Aa, yeter ama ya. Arkadaşlar böyle giderse hiç oyun bitmeyecek bu arada. Bekçi. Bir şey söyleyeceğim, bekçi var. Aa bak gördünüz mü? Bak şu yeşil eşofmanlı. Boş boşuna ulti açıyorum ya. Surge'ü kullandım. Surge'ü kullandım aklıma. Öldürelim şunu. Git bakayım buradan. Bak. Git. Git. Hadi. Zaten nasıl ölsün? Benim de aklım mı var ya? Hadi ya. Orada ben oyunun mantığını anlayamadım. Hiçbir şekilde gerçekten anlayamadım. 10 tane şey toplamaya çalışacağız. Ben şu anda en sonuncuyum. Neden en sonuncuyum ya? Ayıptır ya. Bir tane bile yok. Biriniz bana vurmasanız olmaz mı? Ben neden şöyle seçtim? Sonra Mortis'le de birlikte girelim. Benim en sevdiğim karakterim Mortis. Hatırlıyorsanız şey açmıştık. Emonel birinciymiş. Kral taçını aldı. Bunu öldürdüm. Ben Surge'ü sevmiyorum ki ya. Ah patlama. Bağırma Surge diye. Senin yüzünden yeniliyor. Ben hepsini öldürdüm de yani. Kaç kişi öldürdüm bilmiyorum. Emonel yeniyor. Ya hayır ya. Emonel kazandı. Biz sıra 9'a almışız. Bu ne ya? Bu arada
Somebody call for Surge.
Subway Surfers işbirliği animasyon fragmanlarını izlemeyeceğiz. Dur, ben başka bir şey alacağım. Tabii ki de Mortis. Efsanevi kötüymüş. Abla. Dükkana girelim. Ücretsiz şeyler varmış.
Ya da girmeyelim. Hadi ya. Bu bizim son maçımız Subway Surf. Bence bir şey söyleyeyim mi? Ben Surge'de çok tadını alamadım ama şimdi tadını alacağıma inanıyorum. Birinci sırayı kapamayız da 2, 2, 3 falan alırız. Bu bayrakları mı toplayacağız? Herhalde onları toplayacağız. Tren çarptı bu kadar. Bırakın hiç kimse birbirine saldırmasın. Dur, ben o bayrağı almam lazım. Ben o bayrağı almam lazım. Nasıl alıyoruz bayrakları? Ben oyunun mantığını anlayamadım bu arada. Bayrak mı alıyoruz? Bayrak mı bizi vuruyor? Ben anlamadım. Yapmayın. Bak. Takım o şeklinde gidelim. Takım 4-4-2. İyi bari ya, en sonuncu değiliz. O bayrağı kapacağım ben şimdi. Diyeyim be. Ben oyunun mantığını gerçekten hala anlayamadım. He tamam, ben şu anda 2 tane almışım. İyi bari 8.yiz. Ben öbürünü de almaya gideceğim. Ben öbürünü de almaya gideceğim. Orada ben oyunun mantığını öğrenince bir daha video çekeceğim. Bu çok kötü oldu. Bayrak bizimdir kardeşim. Hadi. Bir dakika, bir tane daha bayrak kaldı. Bir tane daha bayrak. Aman tren patlat. Subway Surf'te de böyle. Aa, bayrağı aldım. Ya ama. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. İşte sıra 7'ye aldık ya. İyi. İyi iyi. İyi var ya. 9. olmaktan iyidir. 9. 8. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.